Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
8'de Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi sırada diş hekimi Fatma Kurtuluş. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız hocam?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, çok çok teşekkürler. Hemen ilk soruyla başlıyorum hocam. Gülüş tasarımı nedir? Gülüş tasarımında daha çok manuel mi çalışıyoruz yoksa dijital dünyaya ayak uydurduk mu?
Evet. Malumunuz estetik çağda yaşıyoruz. Dünya geneli ve Türkiye geneli estetik epey revaçta. Gülüş tasarımı da insanların diş çapraşıklıklığı evet elbette var ama minimal çapraşıklıklarda dahi insanımızın başvurduğu, gülümsemesini daha iyi bir noktaya taşımak istediği bir estetik durum aslında. Tabii bizler estetik yapabilmek için ortodonti ile düzelecek olan vakaları kabul etmiyoruz. Biz diyoruz ki önce hastalarımıza, burada hastanın yaşı, konumu, sosyoekonomik boyutu, her şey tabii ki endikasyonumuz da önemli. Ama öncelikle bu hastalarımıza yaşı eğer hakikaten genç bireylerse ortodontik tedaviyle bu durumu düzeltme yoluna gitmelerini istiyoruz. Biliyorsunuz artık Türkiye'de ve dünyada ortodonti şeffaf plaklarla epey gülüş tasarımı algoritmasını elde edebileceğimiz bir sistem dizayn edildi. Silikon Vadisi'nde Amerika'dan geliyor plaklar. Bunlar tabii bu plağın malzemesi NASA'da astronotlar tarafından kullanılmış ve malzemesi sır gibi saklanan Silikon Vadisi'nin bir icadı diyelim. Tabii diş hekimliği de bu icatlardan nasibini almış. Orijinal sistemdir Türkiye'de kullanılan. Hayran bir hekim olarak öncelikle kendimde denedim. Sonra da cihazı kliniğime aldım hastalarım için özellikle. Eğer yaşı hakikaten hastanın genç ise ve bulunduğu konum bir yıllık tedavi öngörüyor ise kesinlikle ve kesinlikle şeffaf plakla gülüş tasarımı neticesine gitmesini bizler de öngörüyoruz. Ancak şeffaf plak neticesinde eğer dişlerde asimetri, şekil ve form anomalisi varsa elbette ona laminate venerlerle çözüm üretmek söz konusu olabiliyor.
Peki bir yaş grubuna bir ufak bir değinir gibi olduk da açmak istiyorum. Her yaş grubundaki bireye uygulanabilir mi gülüş tasarımı?
Her yaş grubundaki bireye uygulanmaz. Neden? Çünkü çene gelişimini tamamlamış olması gerekir hastanın. Yumuşak doku, çene gelişimi artık büyüme gelişmeyi durdurmuş dönemde olmalı. Dolayısıyla 18 yaş altına biz genellikle çok müdahale etmiyoruz.
İmplant tedavisi görmüş birine gülüş tasarımı uygulayabilir miyiz?
Elbette, ancak implant tedavisi görmüş hastalarda gülüş tasarımı çıkartmak çok zor bir iş. Hekimin hünerine, laboratuvarın açıkçası milimetrik ve çok iyi çalışıyor olmasına bağlı. İyi hekim, iyi laboratuvarlarla implant üzeri vakalarda da çok iyi gülüş tasarımı elde etmek mümkün. İmplant üstü 12 implant üzeri yurt dışı bir hastamıza yaptık. Hakikaten çok çok iyi bir gülüş tasarımı elde ettik. Hatta biz fotoğrafı yayınladığımızda Türkiye geneli Adana'dan, işte Konya'dan meslektaşlarım aradı. Dedi ki hocam bunun malzemesi nedir? Oysa ki bir zirkon ve boyama bir malzeme idi. Tabii burada çarpıcı olan ağızın hiç dişsiz haliyle gülüş tasarımındaki o hattı, altın oranı yakalamış olmak. Açıkçası iyi bir laboratuvar, iyi bir hekim yaklaşımıyla elbette implant üstü hastalarda da gülüş tasarımı uygulamak mümkün.
Gülüş tasarımı yapılabilir.
Evet. Peki gülüş estetiğe çalışanların sayısının çok fazla olduğunu diyoruz. Yani sebebi nedir bunun?
Yükselen trend, insanların çok talep ediyor olması, tabii aynı zamanda ben meslektaşlarım adına şunu söylemeyi uygun görürüm. Gülüş estetiği çok büyük bir haz verir hekime. Olayı tamamladığınızda onun maddi kazancı bir yana kesinlikle hastanızın o yüzündeki ifade ve çok iyi bir iş çıkarmanı verdiği mutluluk mesleki tatmin anlamında bir hekimin dünyada göreceği en güzel hediyedir. O yüzden tüm hekimler, ben Türkiye genel sevgili meslektaşlarıma da zaman zaman seminerler düzenlemekteyim. İstanbul, Ankara, işte Gebze lokalizasyonlu. Tüm yeni meslektaşlarımız aslında buna ulaşmak isterler. Çünkü hakikaten mesleki anlamdaki oradaki haz hiçbir şeyde yoktur. Tabii bu anlamda hem meslek camiasında çok revaçta bir uygulama, çok talep edilen, çok ulaşılabilir olmak isteyen bir durum ama şöyle de bir handikapı var. Milimetrik bir çalışma, lupla çalıştığımız bir ortam, büyüteçlerle çalıştığımız bir ortam. Yani hekimin burada manipülasyonu hakikaten kritik öneme sahip. Milimetrik ve zamanla yarıştığınız ölçü seansları olabiliyor. Orada en ufak bir mikron düzeyindeki bir tükrüğün kalıyor olması dahi olayı tamamen berbat edebilecek bir durum. Çok hassas, çok ince çalışmayı gerektiren bir durum. Çok zevkli ama bir o kadar da zor tabii.
Evet. Ama hastanızın vermiş olduğu bu memnuniyet paha biçilemez gibi geliyor bana, değil mi?
Kesinlikle efendim, kesinlikle.
Evet.
Hocam şunu merak ediyorum. Aslında bir gülüş estetiği konuştuk ama artık çoğu branşlar da birbirinin içine girmiş durumda. Diğer estetik branşlarla çarpıştığınız ya da destek aldığınız noktalar var mı gülüş estetiğinde?
Elbette. Şöyle ki, şimdi hastamızın profili örneğin burun standarttan çok sapma gösteren bir yapıdaysa hasta gülümsediğinde profilden biz istediğimiz harikaları oluştursak da çirkin duracak bir profile sahip oluyor. Yahut da damak, dudak, efendim, çene anomalileri olabiliyor. Klas 3 vakalar diyoruz bu alt çene önde durumu yahut da üst çenenin önde olması. Örneğin son zamanlarda bir hastam geldi Sarıyer'den. Üst çenesi çok öndeydi ve çok çapraşık dişler. Hanımefendi öğretmen olduğu için zamanı yok tabii ki ortodontik tedavi, hatta bir çene ameliyatı gerektirecek bir durum idi. Kısa yoldan gitmek istedi. Bizim milimetrik anlamda bazı sınırları zorlayarak hastayı ameliyata götürmeden oluşturduğumuz, başardığımız vakalar var. Yok değil ama bir bütün olarak çene yüz cerrahisi ve kulak burun boğaz yine estetik yapan KBB uzmanı arkadaşlarımızla kombin çalıştığımız durumlar oluyor. Özellikle cerrahi kısımlarda, işte üst çenede yaşadığımız anomalilerde bu sadece gülüş estetiği anlamında değil, hastayı tedavi ettiğimiz farklı durumlarda da elbette dahili branşlardan, KBB'den kontak talep ediyoruz her daim.
Şimdi biraz da ekonomik boyutundan bahsetmek istiyorum. Ülkemizde gülüş estetiğinin maliyetleri ne durumdadır?
Evet, aslında ülkemiz çok iyi bu anlamda yurt dışıyla kıyaslanacak olursa. Hatta bizim Almanya'ya gönderdiğimiz hastalarımızda işte bizim kendi Türk vatandaşlarımız, orada yaşayan Alman kardeşlerimiz burada gülüş estetiği yaptırmaya geliyor. Gidiyorlar bizim sayfamızı paylaşıyorlar Almanya'da. İnanın Alman hekimler yüzünü çeviriyor imiş. Biz de tabii neden hani bir takdiri hak etmedik mi oluyoruz elbet ama Türkiye'de maliyetler çok ekonomik dünya geneline kıyas yapacak olduğumuzda. Aslında dünya genelinde çok iyi ama yaptığımız işler o kadar tap ki Türkiye hakikaten çok iyi bir noktada gülüş tasarımında. Biraz da kıskanılıyoruz galiba. Hem ekonomik hem de iyi iş çıkarmanın verdiği durumdan dolayı aslında yurt dışındaki diğer meslektaşlarımız biraz bizi kıskanıyor, hayıflanıyor açıkçası. Türkiye geneli ekonomik, yurt dışıyla kıyas bile götüremez. Dolayısıyla bizim ürettiğimiz vakalar, öncesi sonrası paylaşımlar yurt dışında epey paylaşılıyor. Dubai başta olmak üzere biliyorsunuz estetiğin merkezi Dubai. Tabii orada şartlar çok daha iyi. Aslında meslektaşlarımız olarak oraya bir teveccüh var. Hani biz işimizi orada yapalım ki yaptığımız iş zaten çok kıymetli. Zaten çok az kişi bunu yapıyor. Keşke orada yapıyor olabilsek şeklinde.
Aslında Türk hekimler gerçekten çoğu konuda çok başarılı, çok söz sahibi açıkçası.
Kesinlikle, kesinlikle her branşta.
Aynen. Biraz bahsettik aslında ama yurt dışından sizi tercih edip gülüş estetiğine özellikle gelen bir grup var mı?
Var efendim. Almanya, İngiltere, Hollanda sürekli yazan hastalarımız var. Sağlık turizmi belgemiz var bizim de. Bu anlamda genellikle benim yaptığım vakalarda biraz daha VIP hizmet isteyen hastalar yazıyor. Böyle Türkiye'de yapılan işte daha opak renkli, alelade, acele bir şekilde bitirilen gülüş estetiği değil de benim şahsen çalıştığım biraz daha VIP, biraz daha natural formlarda, efendim bir Picasso doğal sınırlarda bir çalışma yapıyoruz biz genellikle.
Doğal sınırlarda
Türkiye'deki bu doğal sınırlardaki vakayı üretecek teknik kişi sayısı da çok az. Teknik eleman çok az. Türkiye'mizdeki en iyi ekiplerle çalışma şansım oldu çok şükür. O yüzden yurt dışı taleplerde biraz daha VIP hizmet isteyen grupla karşı karşıyayız. O yüzden sayıdan ziyade daha az, daha iyi hizmet isteyen bir kitle bize ulaşıyor.
zaten bir süreç geliştiriyor bu işlemler. Yani çok kısa sürede olacak şeyler değil.
Evet, evet, evet. Öncelikle yurt dışı başvuran hastalarımızdan bir ağız içi ve yüz fotoğrafı talebimiz oluyor. İşte orada çektirdikleri tomografi, röntgen vesaire tüm hepsini istedikten sonra onlarla bir ön görüşme neticesinde randevulaşıyoruz. Bu şekilde ilerlememiz mümkün.
Peki hocam hastalarınızda hastanın isteği mi yoksa sizin tercihinize göre mi yol alınıyor gülüş tasarımında?
Çok kritik bir soru, çok güzel bir soru.
Evet.
Teşekkür ederim bu soru için. Tabii genellikle benim fikrime saygı duyuyor. Belki de ben çok şanslı bir hekimim ya da hastalarımla öyle bir ilişki kurdum, bilemiyorum ama renk konusunda, form konusunda genellikle bir demo model üzerinde fikrimi aslında somut olarak gösteriyorum hastama yahut da bir fotoğraf ekranında. Dolayısıyla çok karşılıklı olarak buluşma çok zor olmuyor fikir anlamında. Yani hekim olarak fikrimi önceliyorlar genellikle. O yüzden çok sıkıntı olmuyor.
Çok çok teşekkürler Fatma Hocam. Değerli bilgileriniz
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
için ağzınıza sağlık. 8'de Sağlık'ta bugün değerli konuğumuz diş hekimi Fatma Kurtuluş ile çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.